Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar. Evet, endeks açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna bildirilen haberler ile ilk önce devam ediyoruz. Arkadaşlar, Panelsan Çatı Cephe Sistemleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin maddi duran varlık alımı var. Bugün kamu aydınlatma platformuna bildirilen haberde üretim hattı alımı hakkında arkadaşlar işleri çoğaltıyor arkadaşlar Panelsan ve şirketin üretim hattına yeni bir kademe, yeni bir alım gerçekleştirmişler. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme, ertelenmiş bir açıklama değil. Alıma konu maddi duran varlığı niteliği üretim hattı. Toplam alım bedeli 5 milyon avro arkadaşlar. Alım koşulları şöyleymiş: %30'u peşin, %62,5'u üretim hattının yüklenmesi sırasında, %7,5'u da teslim alınmasında ödenecektir. İşlemin tamamlanacağı tarih 3. ayın 9'u 2024. Üretim kapasitesini arttırmak olup mevcut kapasiteyi minimum %50 arttırması beklenmekteymiş arkadaşlar. Evet, kapasitesinin %50 arttıracak bir fabrika kuruyor. İtalyan menşeli bir firma karşı taraf arkadaşlar. Şirketimiz Yönetim Kurulu'nun 5. ayın 9 2023 tarih ve 2023-09 tarihli toplantısında alınan karar çerçevesinde İtalya menşeli bir firmayla yine menşei İtalya olan sandviç panel üretim hattı alımı konusunda 5 milyon avro bedelli bir sipariş sözleşmesi imzalanmıştır. Hat teslim süresi 10 ay olup 2 ay deneme üretim süresi sonrası seri üretime geçilmesi planlanmaktadır. Söz konusu sipariş ile üretim kapasitesinin minimum %50 artması beklenmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diyor. Evet, Panelsan'dan üretimi %50 arttıracak bir fabrika yatırımı değer 5 milyon avro karşılığında kurulacakmış arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar hisseye bu olumlu yansıdı. Borsa İstanbul'un %1 değer kaybettiği bir günde 33 lira 60 kuruştan kapattı. Panelsan %1.45 pozitiflikle kapatmayı başardı. Siz yatırımlarınızı kendi araştırmalarınıza göre yapmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Buradaki bilgiler bir yatırım tavsiyesi taşımaz. Biz sizlere sadece Panelsan çatı cephe sistemlerinin üretimlerini %50 arttıracak bir yeni fabrika kurulumlarını, yeni hat kurulumu için 5 milyon avroluk bir yatırım yaptığını, maddi duran varlık alımı gerçekleştirdiğini bildirdik. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.